Chi Art Gallery yaklaşık 3 yıl önce kuruldu. Mottosu aslında Chi yaşam enerjisi demek. Bu şu an içerisinde bulunduğumuz galeri mekanında enerjisi çok yüksek bir mekan olarak gelmişti bize ve ismini bu yaşam enerjisinden aldı. Sanat eserleri de sonuçta koleksiyonerlerin evine girdiği andan itibaren oraya bir enerji taşıyorlar. Sanatçılar çalışmaları aracılığıyla aslında kendi enerjilerini çok uzun yıllar koleksiyonerlerin evine izlenmek üzere bırakıyorlar ve dolayısıyla bu enerji uzun yıllara bir sürü insana yayılıyor. Ve buradan yola çıkarak kurduğumuz galeri şimdi 3. yılına girdi. Dolayısıyla aslında yaptığımız şeyden çok mutluyuz ve bunu sürdürmek için de çok titizlikle çalışıyoruz. Sanatçılarımızı seçerken yine aynı şekilde titizliğimizi koruyoruz. Pembe Bulutların Üstünde sergisinde Melike Bayık'la çalıştık. 13 farklı sanatçıyla hazırladığımız bu sergi 21 Şubat'a kadar Chi Art Gallery'de görülebilir.
Aslında Çiğdem Hanım'la çalışmaya başladığımızda mekanın danışmanı olarak çalışıyorum. Biraz sezgisel bir yerden gittik. Aralık ayıydı ve şöyle başladık. Çok karanlık ve yağmurlu, kasvetli bir Aralık ayıydı aslında. Bugün de çok güzel bir gün aslında bakıldığında. Biraz da hangi sezgideyiz, nasıl bir şey görmek isterdik dediğimizde daha ılımlı, iyi hissettiren ve sıcak bir dünyanın tahayyülü nasıl olurdu? Aslında böyle bir yerden bakarak böyle bir sergi hazırlandı. Pembe Bulutların Üstünde serginin ismi, 13 sanatçı var. Bu 13 sanatçı bir araya gelirken Çiğdem'in düzenli çalıştığı sanatçılar da var ve aynı zamanda benim tabii ki galeriyle işbirliğinin güçlenmesini düşündüğüm sanatçılar da var sergide. Bu tabii ki uzun soluklu bir işbirliği ve hakikaten nereye gider, nasıl olur görebileceğimiz bir işbirliği bir yandan. Ama biz şöyle bir yerden görmek istedik. Hakikaten yeni bir dünya arayışının, hakikaten daha iyicil ihtimalin olup olmayacağının sorgulanabileceği, izleyicinin geldiğinde kendinden bir parça bulup bulamayacağını tartışacağı bir sergi olarak düşündük. Dediğim gibi bu bir sergi, bu aslında bir sezgi üzerine çıktı. Bu sezgi de hakikaten iyi bir şey düşünebilir miyiz? Bu iyi şey karşımıza çıkar mı? Böyle bir hikayeyle kuruldu. Bir yandan da şöyle bir tarafı var tabii ki. Aslında bir yılı bir geride bıraktık ve yeni bir seneye başladık. Bu yeni yılda her zaman hepimiz iyi şeylere niyet ederiz. Daha neşeli şeylere niyet ederiz. Böyle bir duygunun aslında çağrışımı. Bu çağrışım şuradan geliyor. Ben iyi bir şey niyet ederken Aynı zamanda Çiğdem Hanım da iyi bir şeye niyet ediyordu. Ama diğer tarafta hepimizi anksiyeteye sürükleyen, kaygılarımızı tetikleyen çeşitli şeyler de oluyor hayatta. Ve bunu söylerken herkes aslında bu benzer duyguları, düşünceleri tartışıyor. Peki iyi bir şeyi çağırırken geride kalanla nasıl yürümeyi öğreniriz? Geride kalanla aslında nasıl tekrar devam edebiliriz? Ya da sürdürmek durumunda olduğumuz hikayeler nasıl bizimle aynı potada devam edebilir? Bunu da düşünmek lazım. O yüzden aslında toz pembe bir gelecek hayal vermiyor bu sergi. Daha hakikaten pembe bulutların üstünde dediğimizde ayağımızı yerden kesen şeyler varsa ve bunu hayal edebiliyorsak eğer, geriye dönüp baktığımızda birlikte gitmemiz, yürümemiz gereken o tuhaf olan süreçler, ilişkiler, durumlar nasıl devam edebilir? O yüzden aslında birazcık daha ironik ve hicivli bir noktadan bize şunu söylüyor. Burada daha ters köşe olabilen hikayeler var mı? İyileştiririz dediğimiz şeyler iyileşebilir mi? Ya da hakikaten başka noktalardan bakıp bu toz pembe hayalleri dönüştürmek bu kadar toz pembe bir yerden mümkün mü? Bu kadar aslında hicivli bir yerden olabilir mi? O yüzden bir ikilik ve dualite meselesi burada karşımıza çıkıyor. Aslında bu dualite, aslında o hakikaten bir arada tartışabilme, var olabilme ya da iyileştirebilmek ne kadar mümkün dediğimiz hikaye. Bu tabii ki saf bir iyileştirme de değil. Yarını gerçekten başka görebilir miyiz? Daha hakikaten kolektif olarak başka hikayeleri tartışabilir miyiz? Ne bileyim, dünyada tartıştığımız her şey daha iyiye gider mi? Ya da ne bileyim, içimize dokunan hikayeler çözülür mü? Bunlar aslında bir noktada ama diğer tarafta aslında o toz pembe dediğimiz yerler gerçekten öyle mi gözüküyor? Biraz daha bunu tartışıyor aslında bu sergi.